Genel Kurulunda yaşanan küfürlü kavgalara tepki gösteren kadın milletvekilleri Meclis Başkanı'nı ziyaret etti, yazılı açıklama yaptı. B D P ve AK Parti'nin kadın grup başkan vekillerinin organize ettiği eyleme tüm partilerden kadınların katılımı için çağrı yapılmıştı. Meclis Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı, AK Parti Grup Başkan Vekili Belma Satır ve B D P Grup Başkan Vekili Pervin Buldan, Meclis Başkanı Cemil Çiçek'le görüştü. Mecliste kullanılan üsluptan şikayetlerini aktaran kadın milletvekilleri, Meclis Başkanı Çiçek'le yaptıkları görüşme sonrası planlanan basın açıklamasını yapmadı. Grup yaptığı yazılı açıklamada erkek milletvekillerinden daha uygun bir dil kullanılmasını istedi. Hangi siyasi partiden olursa olsun bu tür davranışları kınadıklarını belirterek meclis başkanına yaptıkları şikayeti parti genel başkanlarına da yapacaklarını ilettiler. Kadın vekiller bundan sonraki her kötü dili konuşmanın ardından kırmızı fularlarını takacaklarını açıkladılar.